Tarihin en inanılmaz zaferlerinden birine hazır mısınız? Barbaros Hayrettin Paşa sadece 44 gemiyle tam 600 gemilik devasa bir donanmayı nasıl yendi? Tarih 28 Eylül 1538, Preveze açıklarındayız. Karşımızda Papalık, Venedik, İspanya ve Portekiz'den toplanmış 600 gemilik, 60 bin askerli dev bir Haçlı donanması. Komutanları ise çağın en ünlü amirallerinden Andrea Doria. Osmanlı tarafında ise Barbaros Hayrettin Paşa komutasında sadece 44 kadırga ve 20 bin Levent var. Sayıca ezici bir üstünlük Haçlılarda. Ama Barbaros'un aklında bir dehanın planı vardı. Hilal taktiği, tıpkı bir kurt kapanı gibi donanmasını hilal şeklinde dizdi. Andrea Doria bu küçük filoyu kolayca ezeceğini düşünerek tam merkeze, tuzağın kalbine daldı. İşte o an hilalin kolları kapandı. Rüzgarı da arkasına alan Osmanlı gemileri manevra kabiliyeti olmayan devasa Haçlı kalyonlarını bir bir avladı. Kaos içindeki Haçlılar neye uğradığını şaşırdı. Sonuç mu? Haçlılar 128 gemi ve binlerce asker kaybederken Osmanlı donanması tek bir gemi bile kaybetmeden sadece